Herkese merhaba. Ben Alparslan Hoca. La conjugaison de son verbe le plus utilisé en français. Fransızca'da en sık kullanılan yüz fiilin çekimlerini çalıştığımız serimizin 44. videosunda jouer fiilini çalışıyoruz. Direkt karşılığı oynamak ama bir müzik aletini, enstrümanı çalmak anlamında da kullanılır. Aynı İngilizce'deki play fiili gibi daha önce bir videoda Fransızca'da en sık kullanılan 100 fiilin listesini yapmıştık ve o fiillerin aldıkları prepozisyonlara yani edatlara, fiillerin mantığına bakmıştık. Şimdi o videodaki listedeki fiilleri tek tek çalışıyoruz. Karşınıza en çok çıkacak zamanlarda ve kiplerde çekimlerine bakıyoruz. Fiilin present passé composé, imparfait, plus que parfait, futur simple, impératif présent, subjonctif présent ve conditionnel présent çekimlerini çalışıyoruz. Buradaki zamanların ve kiplerin de Türkçe karşılıklarını size bir sonraki sayfada anlatacağım. Haydi başlayalım. La conjugaison et la prononciation de verbe. Fiillerin çekimleri ve telaffuzları. juve fiilini direkt karşılığı oynamak fiilini çalışıyoruz diye söylemiştim. Le présent Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı veren zaman. Le présent, le présent de l'indicatif diye karşınıza çıkar. Ben sınıflarımda hep présent diye başlık atarak anlatıyorum. Passé composé di'li geçmiş zaman. Imparfait geçmişte süren zaman. En parfe karşınıza şimdiki zamanın hikayesi başlığıyla da çıkabilir. Onu da yazalım şöyle. En parfe için geçmişte süren zaman demeyi daha doğru buluyorum. Zira geçmişte bir noktada başlayan, devam eden ve geçmişte bir noktada biten olayları anlattığımız zaman. Hemen şunu ekleyelim. İngilizce bilenler için en parfenin karşılığını past continuous olarak düşünebiliriz. Ama present perfect continuous gibi anlatıyorlar. En bugüne, günümüze bir etkisi yoktur. Dolayısıyla İngilizce karşılığını past continuous gibi düşünün. Plusque perfect mişli geçmiş zaman. Future simple basit düz gelecek zaman. Imperative present emir kipi, subjunctive present dilek istek kipi. Conditional Present koşul şart kipi. Burada şunu ekleyelim. Kipler zaman değildir. Gördüğünüz gibi ben seride present çekimlerine yer verdim. Zira karşınıza en çok present çekimleri çıkacak. Bu kiplerin geçmiş zaman çekimleri de var. Ayrıca buradaki zamanları farklı videolarda detaylı bir şekilde anlattım. Pek çok örnek cümle ve cümle tercümesiyle konuyu iyice pekiştirdim. İsteyenler o videoları da izleyerek çalışabilirler. Şimdi devam edelim. Jouer fiilinin yani oynamak ya da bir müzik aletini, enstrümanı çalmak karşılığını veren fiilin prezan çekimiyle başlayalım. Prezan, Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı veriyor. Je joue, tu joue, il joue, elle joue, diye çekiyoruz. Hemen tekrar edelim. Je joue, tu joue, il joue ve sesi varmış gibi düşünün. Er joue, nous jouons, vous jouez, il joue, er joue. Türkçe'ye verdiği karşılık. Je joue, ben oynuyorum. Yine oynamak karşılığı üzerinden gidelim. Ya da geniş zaman gibi düşünürsek. Oynarım karşılığını Türkçe'ye veriyor. Hemen yanında passé composé var. Dili geçmiş zaman. J'ai joué, tu as joué, il a joué, elle a joué, nous avons joué, vous avez joué, ils ont joué, elles ont joué. Auquel cas, nous avons, vous avez joué, ils ont joué, elles ont joué Derken, burada, Liaison var. Önce onu bir La liaison. Liaison'un Türkçe'si ulama, yani iki sesin Buradaki S ve buradaki A harflerinin seslerinin birleştirildiğini düşünün. Pase kompozeyi oluştururken et ya da avuar fiillerinden hangisi uygunsa ondan yardım alıyoruz. Jüve fiilini avuarın prezanından yardım alarak çektik. Hemen yanında fiilin partisip pasesi var. Şuraya alalım. Le participe pase. Fiilin geçmiş zaman hali diyebiliriz. Fiillerin partisi paselerini ezberlemeniz gerekiyor. Şimdi jüve fiili gibi ö'erle biten fiiller için kolay. Zira r'yi atıp ö'ye bir aksantegü koyarsak partisip paseyi buluyoruz. Ama her fiilin partisip pasesini bulmak böyle kolay değil. Fiillerin partisip paselerini hem pase kompoze hem de plus que parfait'i anlattığım videolarda gösterdim. Oradan çalışabilirsiniz. Türkçe'ye je dediğimiz zaman ben oynadım karşılığını verir. Pek tabii je şahıs zamiri üzerinden gösteriyorum. Diğer şahıs zamirleri için buradan akıl yürüterek bulabiliriz. Gelelim en parfe çekimine. Geçmişte süren zaman. Je joué, tu joué, il joué, elle joué, nous jouions, vous jouiez, il elle şeklinde okuyoruz. Bir defa daha okuyalım. Ses nerede bitiyor bakalım. Je jouais, tu jouais, il jouait, elle jouait, nous jouions, vous jouiez, Türkçe verdiği karşılık. Je jouais, ben oynuyordum. Ya da geçmişteki tekrarı belirtiyorsa ben oynardım diyebiliriz. Onun hemen yanında plus köperfe var. Mişli geçmiş zaman. Je vais tu avais joué, il avait joué, elle avait joué, nous avions joué, vous aviez joué, ils avaient joué, elles avaient joué. Bakın şimdi yine nous avions, vous aviez, ils avaient, elles avaient joué derken liaison var. Hemen onu ekleyelim alta. Liaison, ulama yani iki sesin birleştirilmesi. Ayrıca plus que parfait de oluştururken et ya da avardan hangisi uygunsa ondan yardım alarak çekim yapıyoruz. Bu sefer avuar fiilinin en parfe çekimini kullandık. Şöyle yazalım. Hemen yanında aynı pase kompozada olduğu gibi fiilin partisi pasesi var. Şöyle yazalım. Partisip pase diye eğer ki Pase Compose'a ve Plus Köperfe'yi çok iyi bilmiyorsanız kanalımdaki önce Pase Compose'yi anlattığım videoyu daha sonra Plus Köperfe Mişli Geçmiş Zaman konusunu anlattığım videoyu izleyin. Zira Pase Compose'yi öğrenirseniz Plus Köperfe'yi öğrenmeniz çok daha kolay olacaktır. Son olarak Türkçe'ye hangi karşılığı verir? J'avais joué, ben oynamıştım. Şöyle yazalım. Şimdi devam edelim. Geldik jüve fiilinin fütürsem basit düz gelecek zaman çekimine. Jü jüvere, tü i jüvera, e nu jüeron, vu jüvere, ils jüeron, elles Ben pek tabi sesleri herkesin yakalayıp rahatlıkla anlayacağı şekilde okumaya çalışıyorum. Çok fazla yutmadan. Je jouerai, Tu joueras, il joueras, elle joueras, nous jouerons, vous jouerez, ils joueront, elles joueront gibi okuyabiliriz. Türkçeye hangi karşılığı verir? Je jouerai, ben oynayacağım. Şöyle yazalım sonra hemen emperatif prezan emir kipinin prezan çekimine gidelim. Je, je vais, je dersek oyna. Jivom dersek oynayalım. Jive dersek oynayın. Oynayınız karşılığını buluruz. Hemen iki tane ekleme yapalım. Birincisi şu. Emperatif yani emir kipi ile sadece tu yani sen, nu yani biz ve vu yani siz şahıs zamirlerine yönelik cümle oluşturabiliriz. Diğer şahıslara, şahıs zamirlerine emir cümlesi yapamayız. Mesela o oynasın desek istek dilek kipiyle oluşturulmuş bir cümle olur. Emir cümlesi olmaz. İkinci dikkat edeceğimiz şey emir kipinde cümle oluştururken şahıs zamiri olmaz. Yani mesela vu jüve dersek Türkçe'ye siz oynuyorsunuz gibi bir karşılık verir. Yani emir cümlesi olmaz. Geldik subjonctif prezan, istek dilek kipinin prezan çekimine. Que je joue, que tu joues, qu'il joue, que je, que, que, que nous jouions, que vous jouiez, joue, que je şeklinde okuyoruz. Subjonctif'te fiilleri çekerken başında bir kö var. Ayrıca subjonctif'le bütün şahıs zamirlerine yönelik cümle oluşturabiliriz. Emir kipinden böyle ayırabilirsiniz. Que dediğimiz zaman Türkçeye ben oynayayım gibi bir karşılık verir. Son olarak kondisyonel prezan, koşul şart kipi çekimi var ya da koşul şart kipinin prezan çekimi var. Je jouerai, tu jouerai, il elle Gördüğünüz gibi farklı harflerle bitse dahi ses aynı bitiyor. NU jouerions, vous joueriez, il jouerait, Şimdi bir defa daha okuyalım ses nerede bitiyor bakalım. Je jouerais, tu jouerais, il jouerait, elle jouerait. Nous jouerions, vous Türkçe hangi karşılığı verir? Je desek ben oynarım gibi bir karşılığı verir. Hemen şunu da ekleyelim. Şimdi kondisyonel prezan konusunda farklı videolar yapıp sadece bu konuyu ele aldım. Onları da izleyerek çalışabilirsiniz. Kondisyonel prezanı politez için kullanırız. Politez nezaket demek. Yani bir şeyi nazikçe sormak ya da söylemek için. Ayrıca kondisyonel prezanı C cümlelerinde kullanırız. Yani eğer diye başlayan cümlelerde. Ve la fin de la video. Je oynamak fiilini, fiilin çekimlerini ve bu çekimlerin telaffuzlarını Türkçe'ye verdiği karşılıkları incelediğimiz videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.